10. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıf temel dini bilgiler. 1. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruya buradan başlayacağız. Ama başlamadan önce burada bazı boşluklar var. Onları bir dolduralım. Sonra devam ederiz inşallah. Hz. Adem'den son peygamber, Peygamber Efendimiz'e kadar gönderilen ilahi dinlerin ortak adıdır. Evet. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gönderilen ilahi dinlerin, dikkat edelim, ilahi dinlerin ortak adı arkadaşlar İslam'dır. Onun için buraya İslam yazıyoruz. İkinci boşluk nokta nokta suresi tevhidi ortaya koyan bir suredir. Tevhid yani Allah'ı birlemek, Allah'ı bir olarak kabul etmek, Allah'ın bir olduğunu ikrar etmek, söylemek. Bu hangi suredir arkadaşlar? İhlas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Evet. Üçüncü ve sonuncu boşluk demeyelim. Üçüncü boşluk Kur'an-ı Kerim zamanında toplanarak kitap haline getirildi. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in bir toplanarak kitap haline getirilmesi var. Bir de çoğaltılıp İslam ülkelerine dağıtılması, gönderilmesi var. Kimin zamanında arkadaşlar Kur'an-ı Kerim toplanıp kitap haline gelmiştir? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında toplanarak kitap haline getirildi. Hazreti Osman Efendimiz zamanında kitap haline getirilmiş olan Mushaf, Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı ve İslam ülkelerine dağıtıldı. Son boşluk Allah'ın tek, eşsiz ve bir oluşunu ifade eden kavram nokta noktadır. Allah'ın tek, eşsiz ve bir oluşunu ifade eden kavram nedir arkadaşlar? Tevhid. Şurada geçti ya, tevhidi ortaya koyan suredir diye. Buraya da tevhid yazıyoruz. İçinizde İmam Hatip okuyanlar vardır. Vahhade yuvahhidu tevhiden. Tevhid babından mastar olur. Vahid kelimesi bunun vahade. Bunu tefil babına naklettiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Evet, uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruya geçiyoruz. Geçmeden önce bir hatırlatmada bulunalım. 768. videonun çekimini yapıyoruz. İmam Hatip 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümeleri var. Yine 5. sınıftan 12. sınıfa kadar arkadaşlar bazı derslerin bu şekilde çözümleri var. Bilginiz olsun. Şimdi birinci soru. Birinci soru Hazreti Allah'a, Peygamber Efendimiz'e ve onun haber verdiği şeye hak ve gerçek olarak yürekten inanan kimseye denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Fasık, mümin, kafir, münafık ve müşrik. Evet arkadaşlar, buradaki boşluğa hangisi gelecek? Hemen bakıyoruz.
Tabii ki mümin gelecek. Onun için buraya mümin yazıyoruz. Tekrar okuyacak olursak, Allah'a, peygamberimize ve onun haber verdiği her şeye hak ve gerçek olarak yürekten inanan kimseye mümin denir. Boşluk bu şekilde doluyor. Evet arkadaşlar, videonun sonunda kanalımın tanıtımını yapacağım. Bilginiz olsun. Daha geniş bilgi sahibi olacaksınız kanalım hakkında. Evet, devam ediyoruz. İkinci soruyla aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından değildir? Namaz kılmak, pardon, İslam'ın şartlarından değildir. Kadere inanmak, zekat vermek, hacca gitmek, oruç tutmak. Yorumlar kısmında arkadaşlar biraz yavaş konuştuğumu söylüyorsunuz. Onun için biraz hızlı konuşmaya çalışacağım. Yani yavaş olan yerlerde de siz ayarlar kısmından videoyu hızlandırabilirsiniz. Hızlıysa da oradan yavaşlatabilirsiniz. İslam'ın şartlarından değildir arkadaşlar. Biz önce İslam'ın şartlarını bir bulalım. Şöyle yapıyorduk kalıcı olması için. Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, oruç tutmak. İslam'ın şartı 5'ti arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir tanesi, birincisi neydi arkadaşlar? Şehade, kelime-i şehadet. Şehade yani kelime-i şehadet getirmek idi. Şimdi onlarla beraber 5 oluyor. İşte kadere inanmak arkadaşlar İslam'ın şartlarından biri değil, imanın şartlarından biridir. Onun için burada ikinci soruyu B şıkkı olarak işaretliyoruz. 2B. Üçüncü soruya geldik. Hangisi İslam dininin temel özelliklerinden değildir? İnsana kolaylıklar sunan fakat kolayca uygulanamayan dindir. İlahi bir dindir. İnsan yaratılışına uygundur. Aklın ve vicdanın rahatlıkla anlayabileceği ve kabul edeceği bir dindir. Son hak dindir. Soruya dikkat ediyoruz. Hangisi İslam dini temel özelliklerinden değildir? İnsana kolaylıklar sunan fakat kolayca uygulanamayan dindir. İşte burası da arkadaşlar. Onun için burada A şıkkını işaretliyoruz. Temel özelliklerinden olmayan A şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Kelime-i şehadeti söyleyen ve İslam'a gönülden teslim olan kişiye ne denir? Mümin, İslam, insan, Müslüman, müşrik. Evet, kelime-i şehadeti söyleyen ve İslam'a gönülden teslim olan kişiye Müslüman denir arkadaşlar. Onun için dördüncü soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Beşinci soruya geldik. Ahiret hayatına inanmak müminlere ne kazandırmaz? İnsanların hayatının şekillenmesinde rol üstlenir. Dünyayı bir sınav yeri olarak değerlendirir. Ölümü bir son ve yok oluş olarak görmez. İyi bir kul olmak için öldükten sonra ibadet etmesi gerektiğine inanır. Davranışlarına dikkat eder. Evet, ahiret hayatına inanmak müminlere ne kazandırır? Biz buradan gidelim. Davranışlarına dikkat eder. İyi bir kul olmak için öldükten sonra ibadet etmesi gerektiğine inanır.
Dünyayı bir sınav yeri olarak değerlendirir. İnsanların hayatının şekillenmesinde rol üstlenir. İnanmak müminlere bunları kazandırıyor arkadaşlar. Ama ölümü bir son ve yok oluş olarak görmez. Görür olursaydı kazandırır. Görmez olunca kazandırmaz. Bizim için aradığımız şık bu arkadaşlar. Beşinci soruyu da C şık olarak işaretliyoruz. Altıncı soruya geldik. Namazlardan sonra ve her rekatte okunan sure hangisidir? İhlas, Kevser, Fatiha ve Nas. Evet, namazlarda Besmele'den sonra Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Fatiha-i Şerife okuyoruz arkadaşlar. Onun için burada ne yapıyoruz? C şıkkını işaretliyoruz. Yedinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarıyla ilgili yanlış bir bilgidir? Yüzü yıkamak, kollar dirseklere kadar yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla birlikte yıkamak, gargara yaparak ağza 3 defa su vermek. Şimdi düzenledik arkadaşlar. Yüzü yıkamak, kollar dirseklere kadar yıkamak, başı meshetmek, ayakları topukla beraber yıkamak. Abdestin farzları arkadaşlar bunlar ilk dördü. Ama gargara yaparak ağza 3 defa su vermek abdestin sünnetidir. Onun için E şıkkı 7. sorunun cevabı. Soruyu tekrar okuyacak olursak aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarıyla ilgili yanlış bir bilgidir? İşte bu yanlış. Farzlarla alakalı bir bilgi değildir. Bu sünnettir. Onun için E şıkkını işaretliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. 8. soruyla aşağıdaki hadis türlerinden hangisi inanç, ibadet ve ahlak konularının tamamında Müslümanlar için kesin delildir? Ahad hadis, meşhur hadis, zayıf hadis, mütevatir hadis, hasen hadis. Evet arkadaşlar, 8. soru bu şekilde. Her videoda olduğu gibi son soruyu size bırakıyoruz. Bunun cevabını 8 A, B, C, D, 8. soru A, B, C, D neyse arkadaşlar doğru olan cevabı yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Buradaki soruyu size bıraktık. Evet. 10. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi kanalımızın tanıtımını yapıp videoyu bitireceğiz. Kanalın tanıtımını istemiyorsanız çıkabilirsiniz videodan. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. Gördüğünüz gibi 3180 küsür abonesi var. Oynatma listesi burada. Buna tıklıyoruz. Videoların gruplandırılmış hali 5. sınıftan 12. sınıfa kadar burada. Bizim için önemli olan 10. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi. Toplamda 38 video. İmam Hatip okuyorsunuz tabii ki. 1. üniteden 6. üniteye kadar. Yine bununla beraber 10. sınıf yazılı soruları. Şöyle bir bakalım. Hangi dersler varmış?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Arapça ile alakalı 3 tane. Birinci dönem birinci yazılı 3 video var. Din kültürü 2 video var. Temel dini bilgiler 2 video. Kur'an-ı Kerim 1 video var. Bugün yine bir tane yükledik. Gördüğünüz gibi burada da bir tane temel dini bilgileri var. Yani yazılılar bu şekilde arkadaşlar. Hangi derslerin kaç videosu olduğu burada görünüyor. Evet. Kanalımın tanıtımı arkadaşlar kısaca bu şekildeydi. Yani siz 10. sınıf olduğunuz için bu şekilde bunları sizlere gösterebildik. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.